Merhabalar, ben operatör doktor Fatih Dağdelen, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün yine sizlere çok çok özel bir konu hazırladım. Bu konuyu hakikaten pek çok kişinin de kafasını karıştıran, acaba hangi yöntem olmalı, hangisi iyi, hangisi kötü, işte bana ne gerekir diyen pek çok hastayla karşılaştığım için biraz böyle küçük de olsa bir giriş yapayım. Çünkü konu yani 5 dakika değil, yani 5 saat anlatsam belki bitmeyecek, çok derinlikli bir konu. Konumuz kaş kaldırma, konumuz alın germe, konumuz işte cat eyes, fox eyes, badem göz, artık Japon göz, çekik göz, ne derseniz. Çünkü o kadar kelimelerle, o kadar farklı işlemlerle hastaların kafası karışıyor ki hastalar geldiğinde ne istediklerini kendileri anlatıyor ama bu işlemi bazen farklı isimlerle anlatmaya çalışıyorlar ya da tabir etmeye çalışıyorlar. Ve kişi de bu şekilde bayağı kafası karışık bir şekilde bizlere başvurmuş oluyor. Şimdi kaş kaldırma kimlere yapılıyor, neden yapılıyor, neden yapmalıyız ya da neden yapmamalıyız, biraz buna girmek istiyorum. Şimdi her şeyden önce erkeklerle kadınların kaş yapısı birbirinden farklı. Erkeklerde kaş ile kemik, yani şu dokunduğunuz zaman bakın kaşınıza dokunun ve kemik aynı seviyededir. Kadınlarda ise bu yarım santim ile 1 santim kadar daha yukarıdadır. Eğer siz bir erkeğe biraz kalkık bir kaş yaparsanız o erkek biraz feminen gözükür. O yüzden hani ameliyatı planlarken belli kuralları olduğunun bilinmesini özellikle belirtmek isterim. Yine hasta kaşlarının nasıl bir şekle gelmesi istediğini mutlaka bizlere tarif etmeli, isteklerini net bir şekilde anlatmalı. Şimdi kaşı yaparken diyelim ki yanlara doğru çekiyorsak bu bir şakak germedir. Eğer yukarı doğru kaldırıyorsak kaş kaldırmadır. Eğer hem yukarıya hem de ortadan kaldırıyorsak bu bir alın germe işlemidir. Yani biz hastaya ne istediğini öncelikle sorarız ve hastanın bir ayna karşısında bize ne istediğini böyle eliyle çektirerek bir şekilde göstermesini isteriz ki ameliyatı da buna göre planlarız. Bununla beraber farklı görünümde farklı özellikli insanlarla karşılaşıyoruz. Normalde saç çizgisi ile kaş ortası arasındaki mesafe bir kadında 6 santim civarındadır. Eğer erkekte 7 santim civarındadır. Yani 6-7 santimetrelik bir açıklıktan bahsedebiliriz. Bazı insanlarda bu düşük oluyor. Yani alnı yok kadar küçük olan hastalar var. Bu tip hastalarda demek ki bu alnı genişletmek gerekiyor. Bazı insanlarda ise alın mesafesi çok geniş. Bu hastalarda ise bunu daraltmak gerekiyor. Ve bunu daralttığınız zaman da çok güzel bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Çok daha güzel, çok daha atraktif bir görüntüyle karşılaşmak mümkün olabiliyor. Şimdi alnı geniş olan hastada iki tane yöntem var. Bunlardan birincisi saç ekebiliriz. Evet, bu bölgeye saç ekersiniz. Alnı daraltmanız mümkün. Yahut Belli bir kısmı, yani alnın şu kısmından bir doku çıkararak burayı daraltmanız yine mümkün. Saçlı çizgiyi birazcık öne getirmeniz mümkün. Bu şekilde çok daha güzel bir alın bölgesine kavuşmak mümkün olabiliyor. Ya da direkt olarak saçın içinden girilerek tamamen alnı genişletmek mümkün olabiliyor. Eğer kaşları düşükse bu şekilde kaşlar çok daha kalkık bir hale gelebiliyor. Böylelikle alın germe işlemi yapılmış oluyor. Eğer sadece izole kaş kaldırma ise az önce bahsettiğim gibi saçın içinden girilerek herhangi bir şekilde doku çıkarmadan, kesmeden küçük kesilerle saçın içinden girilerek yapılıyor ki bu endoskopik cerrahi ile yapılıyor artık günümüzde. Yani sadece bir deri germe değil, alttaki bütün dokuları kemik dokudan ayırarak yaptığımız bir işlem. Bu işlem esnasındaki en sık yapılan işlem de budur ve dünyada da artık çok kabul görmüş ve bu konudaki gerçek kalıcı tek çözümdür desem abartmış olmam. Bu yöntem endoskopi dediğimiz kameralar vasıtasıyla yapılan bir uygulama. Saçın içerisinde birkaç küçük kesiden girilerek yapılıyor. O yüzden izli bir işlem değil ve istediğiniz şekilde kaşı ve yüzü bu şekilde kemikten ayırarak hareket ettirebiliyorsunuz. Buradaki yöntemin en önemli özelliği şu. Her şeyden önce çok iyi bir şekilde mobil bir alan oluşturmanız gerekiyor. İkincisi de çok iyi bir şekilde tespit etmeniz, yani asacağınız yere, asacağınız açıya, vektöre göre düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer böyle bir uygulama yaptıracaksanız arkadaşlar bu çok önemli. Buna karar vermiş, işte doktor arıyorum, işte bir an önce bu işlemi yaptırıyorum, yaptırmak istiyorum diyen kişiler varsa lütfen ama lütfen bu işi küçümsemeyin. Bu basit bir iple olacak bir uygulama değil. Kalıcı bir çözüm istiyorsanız, iyi bir sonuç istiyorsanız gerçekten bu işle özelleşmiş, sık yapan, endoskopik cerrahi bilen hekimlerle karşılaşmalısınız. Ömürde bir defa yaptığınız bir uygulama sizin için mutluluk vermek yerine bir hayal kırıklığı haline gelmesin. Çünkü diğer şekilde yaptığınız uygulamadan başarısız sonuçlar aldığınızda bizlere karşı olan güveninizi de yitirmiş oluyorsunuz. Beni izlemeye devam edin. Sizlere yine çok güzel ve çok özel konulardan bahsedeceğim.